Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden. 11. Mısır'da yaşanan olaylar. Birazdan hayret verici bilgiler öğreneceksiniz. Mısır'da Tahrir Meydanı'nda başlayan olaylar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bundan 1400 yıl önce haber verdiği gelişmelerdir. Tüm yaşananların ve devrilen Mısır Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek'in fiziksel özelliklerinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde detaylarıyla tarif edilmiş olması son derece hayret vericidir. Bu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın lütfettiği bir mucizedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri ise gizlenmemeli, her yerde anlatılmalıdır. Bazı İslam alimlerinin bu mucizeleri ısrarla anlatmamaları ise onlar açısından utanılacak bir durumdur.
Hazreti Mehdi aleyhisselam zamanında Mısır'da zuhur eden alaca karga. Abbasi Horasan'a ulaştığı zaman şarkta boynuz şeklinde bir yıldız çıkar. O yıldızın doğması güneş ve ay tutulmasından sonra olacaktır. Sonra fitneler alaca karga Mısır'da zuhur edinceye kadar devam eder. Şimdi izlediğiniz resimlerde de çok açık bir biçimde görüldüğü gibi saç yapısı, gözlerinin şekli, bakışları, yüzündeki ifade, burnundaki ve ağız yapısındaki detaylar ile Hüsnü Mübarek'in yüzü belirgin biçimde kargaya benzemektedir. Ayrıca hadiste verilen diğer detaylar da bu tarifi desteklemektedir. Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şahsın fitnelerin yaşandığı ve iki uçlu kuyruklu yıldızın çıktığı dönemde yaşayacağını bildirmektedir. Bahsedilen Lulin kuyruklu yıldızı 2009 yılı Şubat ayında dünyaya en yakın noktadan geçmiştir. Dolayısıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mısır'da zuhur eden alaca karga benzetmesi Hüsnü Mübarek'e tam olarak uymaktadır. Çökük burunlu. Mısır'da Kureyş'ten bir adam çıkar. Çökük burunludur. Mağlup olur ve mülkünü zail eder ve Rum'a kaçar. Resimde de görüldüğü gibi Hüsnü Mübarek'in burnunda aynı hadiste tarif edildiği şekilde açıkça fark edilen bir çökme vardır. Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor. Kendisine karşı geleni yok eden bir Arabi, karşı geleni yok eden uzun boylu, çok kuvvetli, geniş omuzlu bir Arabi başa geçecek. Bu hadiste bildirilen detayların her biri de yine aynı şekilde tam olarak Hüsnü Mübarek'e uymaktadır.
Örneğin Hüsnü Mübarek uzun boylu olmayı Cumhurbaşkanlığı şartlarına ekletmiştir. Kendisi de tıpkı hadiste belirtildiği gibi uzun boyludur. Hadiste belirtilen bir başka özellik ise bu kişinin kendisine karşı geleni yok etmesidir. Nitekim Mübarek, devlet başkanı olduğu seneler boyunca halka ve özellikle de Müslümanlara yaptığı zulümlerden ve diktatör yönetiminden dolayı son firavun olarak anılmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca bu kişinin bedenen kuvvetli ve geniş omuzlu olduğundan da bahsetmiştir. Gerek askeri geçmişi, gerekse kendisine ait 25.000 kişilik bir ordusu olması sebebiyle zahiren kuvvetli olan Mübarek'in bedenen de kuvvetli ve geniş omuzlu olduğu açıkça görülmektedir. Kılıçla çatışmaya dönüşen fitneler. Bir fitne görülür, bunu diğer fitneler takip eder ve birinciler sonuncuların kılıçla çatışmaya dönüşünü kamçılar. Mısır'da yaşanan olaylarda da mübarek taraftarları protestoculara saldırmaya başlamış, bu saldırılarda bıçak ve satır kullanmışlardır. Tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde bildirdiği gibi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mısır'da yaşananları bu kadar detaylı anlatması çok şaşırtıcı. Asıl şaşırtıcı olan bu mucizevi durumun Peygamberimizi sevdiğini söyleyen bazı İslam alimleri tarafından hiç dile getirilmemesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi samimi olarak seven, onun mucizelerini gizlemez. Onun haber verdiği Mehdiyeti yok saymaz. Kuşkusuz bu tavır Allah katında büyük bir sorumluluktur.